Önümüzdeki dönemlerde mevcut alanlarımızı büyüterek daha farklı yerlerde yatırım yapmayı düşünüyoruz. Verimli tarım arazileri üzerinde araştırmalarımız devam etmekte. Yaptığımız araştırmalar sonucunda hem üretim kapasitemizi arttırmak istiyoruz hem de çeşitliliğimizi arttırarak Türk tarımına katkıda bulunmak istiyoruz. Biz bu büyümelerle birlikte Atakan Polat'ı global bir meyve markası haline getirmek istiyoruz. Uzak Doğu ana pazarımız. Uzak Doğu'nun da güçlü ülkeleri olan Hindistan, Malezya, Singapur, Hong Kong gibi ülkelerde şu an ihracatımız devam etmekte ve gün geçtikçe de ihracat ülkemizi genişletmekteyiz. Yerel istihdamda Ermenek halkıyla beraber iç içe çalışıyoruz. Genellikle bu bahçede çalışan işçilerin, yani genellikle de yüzde doksanı Ermenek halkından oluşuyor. Biz Ermenek'e yatırım yapmayı, Ermenek'le beraber büyümeyi seven bir markayız. Ve bu bu şekilde de devam edecek. Ve uluslararası pazarda da Ermenek'in adını en iyi şekilde dalgalandırmak istiyoruz. Ermenek halkıyla çalışmanın bir avantajı olarak geleneksel bilgilerle modern teknikleri burada çok güzel bir şekilde bir arada çalışabiliyoruz. Biz sadece elma üretmiyoruz. Biz bir marka üretmeye çalışıyoruz. Kaliteye olan bağlılığımız, doğaya duyarlılığımız ve bölgeye olan sadakatimiz bizi farklı kılıyor. Yılın on iki ayı boyunca rasyonlarımız uzmanlar tarafından bahçenin her metrekaresi tek tek adımlanarak yazılıyor ve uzmanlar tarafından sürekli bir kontrol halindeyiz. Modern ve en son teknoloji depomuzda sekiz odamız ve üç bin ton kapasitemiz bulunmakta. Oda içindeki sıcaklık değerleri, nem değerleri, elmanın etilen salgılaması düzenli olarak kontrol edilmekte. O da aynı şekilde uzmanlar tarafından yapılmakta. Bu sayede elmalarımızın daha uzun süre sağlıklı ve daha uzun süre taze kalması sağlanıyor. Ya vizyonumuz açıkçası çok net. Doğaya saygılı, kaliteli ve güvenilir bir tarımla birlikte e, ulusal ve uluslararası alanda Türkiye'yi ve Ermenek'in adını en iyi şekilde dalgalandırmak istiyoruz.